Kabus gibi bir gün. Tabii iş bitince ekip dağıldı. Acil toplanmamız lazım.
Evet, yeni fikir bulunursa uygulama ekibi el altında olmalı. Where's our coffee?
Bu yüzden ben direkt şu fotoğrafçıyı arıyorum. Ha bu arada bu Fransa'dan gelen yeni model döndü mü?
Yok, yani. Ben nereden bileyim? Bakıcısı mıyım canım? Yani dönmemiştir herhalde.
Allah aşkına Tuval'cim neden dönmesin?
Fırsat olmuş, Türkiye'ye gelmiş. Yani bir kebap yer, bir ayran içer, boğazı gezer, Nevizade'de takılır. Yani memleketin güzelliklerinden faydalanır. Güzelliklerinden diyorum.
Tuval'cim, adam nerede tatlım?
Ha? Aa, en son koltukta TV izliyordu ben çıkarken.
<laughs> Ya Tuval pes artık ya. Var ya bak senden korkulur.
Teşekkür ederim. Sen mankeni boş ver. O emin ellerde. Asıl sorun İbrahim nerede? Yeni slogan ne?
Efendim Tuval?
Bozuntuya vermeden yürümeye devam et.
Neredesin sen?
Renk veriyorsun, verme. Bakınarak yürüyorsun. Bakma, meraktan ölüyorsun, ölme. Müsait misin patron?
Gördüğün gibi değilim.
Whatever, olmasına söyleyeceğim.
Tahmin edebiliyorum ama elini çabuk tut. Kritik bir noktadayız çünkü.
Okey, şimdi şöyle söyleyeyim. Ben şu an burada yokum.
Bunu görebiliyorum.
Hatta birazdan gidip şirkete yeniden geleceğim. Nasıl söyleyeyim? Nereden başlayayım?
Biteceği yerden başla çünkü vaktim yok Tuval, hadi.
Tamam, şimdi şöyle. Hayat ve İbrahim arasında hiçbir şey yok. Hepsi oyundu. Yani dolayısıyla kız bir aydır İbrahim'de falan kalmıyor. Bana gidip geliyordu. Yap. Yes. Aslı koş, Tuval arıyor.
Alo, alo Tuval Hanım.
Ta kendisi. Müjdemi isterim kızlar.
Ya siz bir harikasınız. Çözdünüz değil mi?
Gerçek bir olaysınız siz. Tuval Hanım, kurtardınız değil mi bizi?
Meseleyi kökünden hallettim. Budadım. Çamaşır suyla yıkadım. İpe astım, kuruttum, ütüledim. Çekmeceye kaldırdım. Hayat bu meseleden pırıl pırıl sıyrıldı.
Siz var ya, inanılmazsınız.
Yani bu meseleyi bir tek siz halledebilirdiniz. Siz, üstün deneyimleriniz, yaşanmışlıklardan damıtılmış konsantre bilgelik, siz Siz diyorum, susuyorum.
E peki bu işi nasıl hallettiniz acaba sayın profesör?
Bak Murat'cığım dedim. Hepsi bir oyundu. Yap dedim. Gitti bitti. Nasılım ama? Beni öpmek istiyorsunuz değil mi?
Ha. Bu şekil çözmeyi biz hiç düşünememiştik. Hiç aklımıza gelmemişti. Öyle bir çözmüşsünüz ki Tuval Hanım, ortada hiçbir şey kalmamış o derece.
Teşekkürler Tuval Hanım. Mersi. İyi geceler.
Of course. Öpüldünüz. Bye.
Hı. Mesele kaput. Konu kilit. Ayvayı yedik.